Merhaba, ben İmam Hatip Ortaokulu'ndan yedinci sınıf öğrencisiyim. Adım Muhammed Yasir Şimşek. Takım kaptanıyım. Takımımızın adı Sür Süpür. Projemizin adı Sür Süpür. Ülkemizde yakın zamana kadar yollar ve caddeler insan gücüyle süpürülürken bu işlem için mekanik vasıtaları kullanılmaya başlanmıştır. Yapılan araştırmalarda araçla süpürülen yolun yaklaşık kırk insan gücüyle süpürülebileceği ortaya çıkmıştır. Ayrıca yapılan çalışmalarda çalışan temizlik işçileri için belli sosyal problemler ortaya çıktığı, belediyenin bu alanda için oldukça yüksek bütçeler ayırması gerektiği de görülmüştür. Tasarladığımız projemizde bireylerin arabanın altına yerleştirebileceği ergonomik tasarımlı bir aparat sayesinde hem ekonomik hem de pratik bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebileceğini düşünüyoruz. Ülkemizde çevre temizliği için belediye temizlik işçileri veya cadde sokakları süpürülmesinde genellikle traktör veya benzeri bir çekici ile hareket ettirir. Hareket ettirilen ya da bir aracın üzerine monte edilmiş yol ve kaldırım süpürgeleri kullanılmaktadır. Bu durumda yüksek işletme maliyetleri hem de yüksek gürültü gibi olumsuzluklar söz konusudur. Projemizde tasarladığımız aparat sayesinde bir fırça yardımıyla yerde alan çöplerin ön kısımda yer alan hazneye süpürülecektir. Bu işlem için ekstra bir motor gücüne gerek yoktur. Tekerleklerin dönmesiyle fırçanın hareket kabiliyeti ortaya çıkacaktır. Ayrıca toplanan çöplerin geri dönüşüm haznelere boşaltırken ayrıştırılması da çevreci bir bakış açısına sahip olduğunun göstergesidir. İşte okula veya gezmeye giderken kullandığımız araçlar işe ise caddelerimiz daha temiz olması için bize fayda sağlayacaktır. Proje fikrimiz daha büyük maliyetler olarak tasarımları vardır. Fakat bizim projemizin en büyük özgünlüğü ergonomik ve kişisel kendi özel kişisel becerileri içinde bir katkı sağlaması olacaktır. Projemiz her kişisel arabanın altına yerleştirilebilir. Proje fikrimiz daha da geliştirilerek yerli ve milli bir tasarım haline gelmesi, bundan sonraki yerli arabalarda bir aparat olarak yer alması en büyük hedefimizdir. Son yıllarda çevre sorunlarının artması, çevre ile ilgili yapılan araştırmaların sayının artışına da neden olmuştur. Çevre sorunlarının azalması için izlenecek ilk yolun çevre bilinci sahip bireylerin yetiştirilmesi olduğu araştırmacılar tarafından vurgulanmaktadır. Projemiz en büyük hedef kitlesi ve çevre bilinci de elde etmiş bir toplumdur. Bu bilincin kazanılması için her bireyin yaşadığı çevreyi temiz tutma becerisini kazanması ve bu alanda belli çalışmalara ortak olması beklenmektedir. Temizlik işçilerinin yaptığı sağlık sorunları ve belediyenin bu işlemler için ayırdığı bütçe düşünüldüğünde bu işlemler için tasarladığımız aparat çok faydalı olacaktır. Projemiz için öncelikle literatür taramasıyla yapılan yol süpürme araçlarından örnek aldık. Tasarımlanan, tasarımlanan mekanizmanın aracın hangi bagaj kısmına yer birikecek şekilde planlama yaptık. Sonra incelemeler dahilinde kişiler bagajına çöplere sosyal hayatlarına devam etmeleri çok uygun olmayacağına karar verdik. Bu haznenin arabanın çekim ve motor gücüne etki etmemesi için ayrıca hafif olmasına gerektiğini düşündük.
Geri dönüşüm malzemeleriyle elde edilen plastik bir yapıdan oluşabileceği kanısına vardık. Fırçanın hangi bölgeye yerleştirileceği konusunda yaptığımız fikir alışverişinde tekerlerin yanına yerleştirdiğimizde araçları park etmelerinde sorun çıkarabileceğini, bunun yerine arabanın alt kısmına yerleştirmeleri daha uygun olacağına karar verdik. Fırçanın önüne yerleştirdiğimiz fırçaları geri doğru çöpleri biriktirmek için ekstra bir motor gücüne ihtiyacımız olacağını, bunu yerine arka tarafa yerleştirdiğimizde sadece arabayı öne doğru kullandığında fırçanın da aynı yönde hazneye birikme işlemini yapabileceğini kanısına vardık. Projemi dinlediğiniz için teşekkür ederim.